Bodrum Belediyesi tarafından yapılan deniz dibi temizliğinde denizden bir ton atık çıkarıldı. Bodrum Belediyesi tarafından denize en çok mavi yakışır sloganı ile yapılan deniz dibi temizlikleri devam ediyor. Temizliğin adresi bu kez Gümüşlük Mahallesi'ydi. Antik Myndos kenti olarak bilinen Gümüşlük Mahallesi'ndeki doğal limanda yapılan çalışmaya on dalgıç katıldı. Denizin dibine dalan dalgıçlar atıkları su yüzüne çıkardı. Teknelere yüklenen atıklar iskele ve kıyıya getirildi. Yaklaşık iki saat süren çalışmada dalgıçlar deniz dibinden plastik, cam ve metal olmak üzere bir tona yakın atık çıkardı. Mahalle sakinlerinin de takip ettiği çalışmaya Gümüşlük Kemal Durmaz İlkokulu öğrencileri de katıldı. Denizden çıkanları gören vatandaşlar denizin, doğanın bu şekilde kirletilmesine tepki gösterdi. Temizlik çalışmasında bir açıklama yapan Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, son dönemlerde gündemde olan deniz salyasına da değinerek şunları dile getirdi.
Son zamanlarda da gündeme gelen e, müsilaj konusu, yani deniz salyası konusu, e, denizlerle ilgili tehlikenin e, farkındalık anlamında e, somut bir şekilde göstergesi olarak Türkiye gündemine oturmuştu zaten. Biz bu faaliyeti bu sezonda sırf e, Nisan ayından itibaren altıncı noktada yapıştırdık. Denizlerimiz hem turizmin hem iş insanlarının hem balıkçının, e, Bodrum'un, tatil yörelerinin nefes aldığı e, ekmek kapısı olan bir alan. Dolayısıyla doğamız şu an bizden e, intikam alıyor bir nebzede. E, deniz salyası ile ilgili yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda e, en fazla evsel atıklardan kaynaklı olarak tek hücreli canlıların, alglerin strese girmesi sonucunda ortaya çıkardığı salgı sonucunda böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalınıyor. Marmara Denizi'nde bunu Türkiye gündemine oturan görüntülerle izlemiş olduk. yedi yıldır yapılan bir faaliyeti deniz dibi temizliği. Bu somut göstergeyle beraber Gümüşlük'te yaptığımız deniz dibi temizliği vatandaşlarımız nezdinde de bir farkındalık yaratmasını diliyoruz. Ee, evsel atıkların denize karışması, bunun haricinde e, atık su arıtma tesislerinin ileri biyolojik, ileri biyolojik tesislere çevrilmesi bu sıkıntının önüne geçeceği bilim insanları tarafından söyleniyor.